İncelet.com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ürünün kutu açılışıyla sizlerleyiz. Son günlerde amiral gemisi telefon modelleri arasında adından en çok söz ettiren ürünlerden bir tanesi de hiç kuşkusuz Huawei P40 Pro ve uzun bir bekleyişin ardından nihayet Huawei P40 Pro'nun test aşamasına gelebildik. Ürünü Huawei sağ olsun gönderdi. İnceleyeceğiz ve bakalım neleri göreceğiz. Ama öncesinde bir kutusunu açacağız. Kutu içeriğinde neler var onlara bakacağız. Yanı sıra bu ürünün hemen ardından, hatta bununla eş zamanlı olarak Huawei Watch GT 2e'nin, o da benim çok merak ettiğim ürünlerden bir tanesiydi. Bir başka videoda onun da kutusunu açacağız ve ikisinin de ayrı ayrı incelemelerini de yapacağız. Bakalım bizleri neler bekliyor. Ama öncesinde eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bizleri destekleyin ve eğer içeriklerimizi beğenirseniz de beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın. Aklınıza takılan bir soru olursa da lütfen bizimle yorumlar kısmında paylaşın. Biz de bildiklerimizi size anlatalım. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar, Huawei P40 Pro'nun çok güzel, alıştığımız bir Huawei kutusuyla geldiğini görüyoruz. Huawei'in üzerinde özellikle durduğu iki tane şey var. Kırmızıyla da belirtmişler. Bir tanesi uzun zamandır Leica ile çalışıyorlar. Biz yine Leica ile çalışıyoruz mesajını burada veriyor Huawei. P40 Pro'da da Leica işbirliğini vurguluyor. Bir diğeri de artık diyor benim kendi App Gallery'm var. Huawei'in Google Play'in zorunluluğunu artık taşımadığını belirten bir şey olmuş. App Gallery'yi kullanıyorum diyor ve bu App Gallery ile ilgili de detaylı bilgileri paylaşacağız zaten sizlerle. Keza yan tarafta yine P40 Pro yazısını görüyoruz. Böyle altın yaldızlı bir yazıyla gelmiş. Bu yanda da aynı şeyler var. Şurada e-mailler var. O e-mailleri kapatalım ve detayları sizinle paylaşalım. Diyor ki 256 GB'lık bir dahili hafızası, 8 GB'lık da bir RAM'i var. Çift sim kartı desteklediğini, 5G'yi desteklediğini yazıyor. Bakalım kutusundan çıkardığımızda neyle karşılaşacağımızı göreceğiz zaten. Arka tarafta da çeşitli sertifikasyonlara yer verilmiş. İşte üst köşesinde bir Huawei logosu var. Bu aşağıyı zaten göstermiştim sizlere. Şimdi gelin kutuyu açalım. Hani bir yandan size bu e-mailleri göstermemek için efor harcıyorum. Şöyle koyalım. Ha, bu arada bu da benim Huawei FreeBuds Lite'ım arkadaşlar. Uzun süredir kullanıyorum. Satın aldım ve kullandığım ürünlerden bir tanesi. Şimdi kutuyu açar açmaz böyle telefonun kendisiyle karşılaşıyoruz. Kutu üzerinde neden bir jelatin yok vesaire diye soruyorsanız bu bize gelenler test ürünleri olduğu için muhtemelen üzerine koymamışlar arkadaşlar. Siz aldığınız zaman tabii ki jelatiniyle gelecek. Şöyle bir çıkaralım.
Of, çok kaliteli bir hissiyatı var gerçekten. Koyduk kenara. Hemen şurada Leica'yı zaten görüyoruz arkadaşlar. Leica kameranın merceklerin bulunduğu alanı gördük. Süt beyazı gibi işte Ice White diye geçiyor. Hani buz beyazı mı dersiniz, kar beyazı mı dersiniz, ne derseniz öyle bir ürün. Cihazın sol tarafında herhangi bir buton, bir şey yok. Sadece şurada bir anten çizgisi görüyoruz. Cihazın sağ tarafında ise bütünleşik bir ses butonu var. Sesi kısıp açabildiğiniz buton sağ tarafta yer alıyor ve bir güç butonu var. Güç butonu da kırmızı renkle işaretlenmiş ve burada da bir anten çizgisini görüyoruz. Alt tarafa gelip baktığımızda ise arkadaşlar burada hoparlör ızgarası ve mikrofonu bulunuyor. Burada USB tip C girişi bulunuyor ve sim kart takacağımız çekmece de işte burada yer alıyor. Cihazın üst tarafına geldiğimizde ise şöyle bir bakıyoruz. Bir kızılötesi sensörünü görüyoruz. Bu benim çok işime yarıyor. Günlük hayatta televizyonumu kumandasını kullanmıyorum ve telefonumun kumandasıyla kullanıyorum. Ben de biliyorsunuzdur belki işte çok uzun zamandır P20 Pro kullanıyorum. Onda da aynı şey var. Kullanıyorum ve çok hoşuma gidiyor, onu söyleyebilirim. Ve bir de mikrofon bulunuyor. Cihazla ilgili herhalde ilk bakışta gördüklerimiz bunlar. Şimdi bir açalım. Kenarda bir açıla dursun bu arkadaş. Biz de kutu içeriğine devam edelim. Evet. Kutu içeriğine devam ediyoruz arkadaşlar. Şu onu korumak için zaten getirilmiş bir şey. Hemen şurada sim kart iğnesini görüyoruz. Sim kart iğnesi ve bu zarfın içerisinde benim çok sevdiğim şeylerden bir tanesi var. Ya şu olmadığı zaman çok mutsuz oluyorum. Artık kutularda o kadar alıştırdı ki firmalar. Bazı firmalar koymuyor hala ama Huawei koymaya çalışıyor bunları. Çok da hoş oluyor. Kaliteli, saydam, güzel bir kılıfla gelmiş. Bu kılıfla beraber onu da kullanacağız. Şu zarfın içerisinden bakalım. Başka bir şey benim zarfımda en azından yok. Şöyle bir bakıyoruz. İçerisinden bir kulaklık çıkıyor. Bu da çok güzel. Tip C uçlu bir kulaklık ki Huawei'in bu kulaklıklarının müzik performansını, konuşma performansını ben gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Tip C ucuyla oldukça iş gören bir kulaklık. Bunu da koyduk kenara. Ve içerisinden tabii ki yine tip C uçlu, yani bir ucu tip A, bir ucu tip C olan bir şarj data kablosu çıkıyor. Bu kabloyla da cihazınızı şarj ediyorsunuz. İçerisinde mor detaylara yer verilmiş kablonun, onu sizlere gösterebiliriz. Bunu da koyduk kenara ve işte cihazın bir başka güzel şeyi, Huawei'in şöyle tok bir adaptörü var ama bu adaptör süper şarj teknolojisiyle geliyor. Bu ne demek diyecek olursanız arkadaşlar hemen detaylarını vereyim. 5 volt 2 amper, 9 volt 2 amper, 18 volt ya da 10 volt 4 amper, yani 40 wattlık hızlı şarjı destekleyen bir adaptörle geliyor. Gördüğünüz gibi burası tip A. Bununla telefonunuzu hızlı şarj edebileceksiniz. Peki şöyle bir kenara koyalım. Bu arada şu kılıfı da hemen takayım da ben. Bir sakarlık anıma gelmesin. Artık 10.000 liranın üzerinde olan cihazlar ya bunlar arkadaşlar. Bu amiral gemisi cihazlar 10.000 liranın üzerinde bedellerle satılıyorlar. Ve bunları alabilmek gerçekten kolay değil. O vesileyle iyi bakmak, sahip çıkmak gerekiyor. Evet, cihazda ilk dikkatinizi çeken ekranda gördüğünüz gibi şurada iki tane kamerası var. Yani ekran içi kamerayla geliyor. Ekran içi kameraları da sol tarafına konumlandırmışlar. Şuradan hemen dilimizi seçerek bir başlayalım. Bakalım ne gelecek. Şunlar var. İşte bunları kabul edelim. Şu an bir sim kartı yok. Ama isterseniz elektronik sim kartta tanımlayabiliyorsunuz. Onu gösteriyor. eSIM ekle. Yakın zamanda Türkiye'de de eSIM kullanılmaya başlayacak. Ben şimdi şurada bir şifreyi girip Wi-Fi'ye bir bağlanayım. Ve evet, Wi-Fi'ye de bağladık ve ilerliyoruz. Artık bir Huawei ID'niz varsa giriş yapın diyor. Benim bir Huawei ID'm var. O Huawei ID'siyle bir giriş yapayım. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, Huawei ID'mi girdim ve devam ediyorum. Bakalım bizi neler karşılıyor. Bir sürü şey var. Bununla beraber kendinize bir pin belirleyin diyor. Bu pini de hemen şöyle 4 haneli bir pin yapayım. Bir girelim hemen. Onda girdik. Artık Huawei Mobil Servisler, HMS ya da HMS dedikleri Huawei'in App Gallery'nin temellerini taşıdığı şey burada karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Artık bundan böyle Gmail üzerinden bir şey kurmanıza ya da Google Play Store üzerinden bir şey kurmanıza gerek kalmayacak. Huawei'in kendi içerisinde bir App Galerisi var ve o App Gallery ile beraber artık siz de Türkiye'de de birçok uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Şimdi onları da göstereceğim sizlere. Konum servislerini etkinleştiriyoruz. Yani GPS konumlarını artık ya bir harita uygulaması üzerinden bir bankamatiği ararken şunda bunda Huawei'in kendi konum servislerini kullanıyor olacaksınız arkadaşlar. Peki içeriye bir veri aktaralım mı yoksa yeni bir cihaz olarak mı kuralım? Ben yeni bir cihaz olarak kurmayı tercih ediyorum ki ardından bu App Gallery'nin bize neler sunduğunu görebileyim arkadaşlar. Şöyle bir telefonun şimdi ayarlarını bir şöyle bize tanıtıyor. Onu bir yapalım. Bunun detaylarına bakacağız. Şimdi App Gallery üzerinden daha telefonu kurar kurmaz size neleri yükleyebileceğinizi gösteriyor. Mesela Bluetooth'u kullanmıyorum ben. Here we go kendi nasıl diyelim artık kullanacağı Google Maps yerine, Apple haritalar yerine vesaire kullanacağı şey. Onları kullanıyor. Önerdiği uygulamalar var. Onlara bakalım. Huawei Store, işte hepsi burada. Telegram vesaire. Ne varsa kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunları ben daha sonra detaylarına bakacağım zaten. Bir uygulamayı hızlıca bir başlatalım.
Ekranı bir görelim. Ekranda gördüğünüz gibi şu an şu işte kamera oyuntusu değil artık bu. Yani burada bir çentik yok. Onun yerine işte gördüğünüz gibi bir kamera var ekrana gömülü. Oyun oynarken falan şöyle tutunca muhtemelen rahatsız etmeyecektir ama bir içerik tüketirken nasıl olacağı konusuna da bakacağız, karar vereceğiz. Şimdi size söylediğim arkadaşlar App Gallery uygulamasına şöyle bir bakalım. App Gallery'ye giriyorsunuz. İşte burada hoş geldiniz, 5 gittinizlerden sonra bunları kabul edip artık kullanmaya başlıyorsunuz ve dilediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz. Size önerdiği uygulamalar var. Kendiniz arayarak bir şeyleri yükleyebiliyorsunuz. İşte Snapchat'i, şunu bunu var. Ama Facebook, Twitter vesaireyi göremiyorsunuz. Onların nasıl yükleneceğini de detaylı olarak daha sonra anlatacağız sizlere arkadaşlar. Şimdi bu bir yandan dursun böyle. Ben cihazın hemen şöyle bir kamera performansına bakmak istiyorum. Onu gösterip kutu açılışımızı şöyle bir noktalayalım. İşte geniş açısı var. Şöyle gösterebiliriz arkadaşlar. Geniş açının yanında 1x çekimi, 5x çekimi, 10x çekimi ki ben şu an size yakın bir alan olduğu için daha detaylı fotoğraf gösteremiyorum ama eğer bu kamerayla yüksek bir fotoğraf çekmek istiyorsanız da ayarlarını yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi güzellik modu var. Açık mı kapalı mı olsun diyor. Şimdilik kapalı olsun bakalım. Hani beni güzelleştirmeden neler yapabiliyor görmek isteriz arkadaşlar. Portre modu, fotoğraf modu vesaire videolar var. Videolarda hemen şöyle bir detayına bakmak istiyorum açıkçası. Video çözünürlüğünü nasıl ayarlıyorsunuz? 16'ya 9 1080p yapabildiğiniz gibi aynı zamanda 720p yapabiliyorsunuz ve 4K'da ayarlayabiliyorsunuz 16'ya 9'da ve bunu 60 karede seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güzel. Yani 4K 60 FPS'lik bir video çekebiliyorsunuz. Onu söyleyebiliriz. Fotoğrafta da yine 4'e 3, 1'e 1 ya da tam ekran gibi seçenekleri kullanabiliyorsunuz ve çekim yapabiliyorsunuz. Sesle kontrol gibi özellikleri var. Detaylarına bakacağız. Ben şimdi bir tane şey çekmek istiyorum. Selfie çekmek istiyorum ve selfie'yi size göstereceğim. Ayna yansıması olsun mu olmasın mı diyor. Ayna yansıması kapalı olsun diyorum ben. Bakalım sonuca. Arkadaşlar bakın, ters bir ışık var arkamda. Pencerenin önünde oturuyorum. Buna rağmen güzel çekti. Çok detaylı incelemelerini zaten doya doya sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Detaylarına bakacağız. Bu arada arkadaşlar cihazı kontrol ettiğimde yeni bir güncelleme olduğunu gördüm. Bu güncellemeyi de kuracağım şimdi. 10.1.0.121 yaklaşık 1.65 GB'lık bir boyutu var ve bu değişiklikle beraber işte kameradaki değişiklikler, ekranda, ayarlarda, güvenlikte vesaire bulunan değişikliklerden bahsediyor. Bu güncellemeyi de yapacağım ve en güncel haliyle P40 Pro'yu deneyimlemeye devam edeceğim.
Cihazı sizlerle paylaştık. Şu an elimde Huawei P40 Pro'yu görüyorsunuz. Huawei Watch GT 2e hazır. Huawei FreeBuds Lite'ı da kullanıyorum. Bir ekosistem oluşturarak neleri yaşatacak bana onu da çok merak ediyorum. Detaylarına bakacağız. Eğer aklınıza takılan bir şeyler varsa, inceleme içerisinde şu da olsun bu da olsun diye merak edip sormak istediğiniz neler varsa lütfen videonun altında yorumlar kısmına yazın. Ben de cevaplamaya çalışayım. Yanı sıra eğer içeriğimizi beğenmişseniz beğen tuşuna basmaktan lütfen geri kalmayın. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz de çok mutlu oluruz. Bir başka incelemede görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.